Çek. Nasıl güçlüymüş lan bu? Kanat değil bir ibne.
Ne yapılması gerektiğini bilmediğim için ve daha önce başına böyle bir olay gelenlerin yorumlarını okuyorum, bildiğim kadarıyla zaten barınaklar yardımcı olmuyor.
Dur.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oha.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın.
Bu nedir ya? Benim hasta annem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi ya.
Dur. Kedilere yem olacaksın. Deli midir nedir arkadaş ya? Dur şurada, vallahi şapala ağzına atarım.
Tamam abi, zaten moralim bozuk, üstüme gelme.
Tamam birader, bir şey demedim. Sana da bir şey söylenmiyor.
Evet, şu an martı çantamda martıyı götürüyor bana.
A few moments later.
Bölgeye en yakın hayvan barınağını arıyorum. Bana ilgilenmediklerini, falanca yeri arayıp yarın gelip bakacaklarını söylüyorlar. Bu hayvanın yarına çıkacağı mecburken.
Aha. Allah Allah, arsa bulduk. Arsa bulduk. Vallahi arsa bulduk. Da. Oğlum bu hayvan burada yaşar. Vallahi yaşar. Evet. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Hayvan barınağı sana bakmıyormuş. Yani anan da olmadığına göre burada bir martıyla denk gel artık. Sana bir uçmayı öğretsin ama burada köpek olabilir ya. Şuraya bırakayım.